Herkese tekrardan merhaba. Bu sefer ne yapacağım? Bu sefer zaten başlıktan da görüyorsunuz. Medi'nin yani Madfit'in karın egzersizlerini deneyeceğim. Böyle ben Medi'nin kanalına baktım aslında. Yine Pamela gibi dans videoları da var. Yine kendim oluşturacağım programımı. Yani beni uzun süredir takip edenler bilir. Kendim oluşturmayı böyle programları daha çok seviyorum açıkçası. Bana daha iyi geliyor. Bunu da aynı Pamela'da yaptığım gibi bir dans bir de karın egzersizleri olarak yapacağım programımı. Zaten en sonunda size gösteririm. Yani güzel sonuçlar alacağımı düşünüyorum. Medi'yi de çok duyuyorum aslında. Kanalını bayağı duyuyorum. Çok kişiden <laughs> duydum. O yüzden dedim ki neden ben de denemiyorum. Bir on gün deneyeceğim. Bakalım sonuçlar nasıl değişecek. Hiçbir fikrim yok. İlk defa yapacağım. Heyecanlıyım o yüzden. Meraklıyım yani. Hiç böyle oturup da videolarına hani bakmadım. Nasıl hareketler, ne yapıyor, hani zorluyor mu zorlamayacak mı? Açıkçası hiç bunlara bakmadım. Direkt böyle yaparken göreceğim, tecrübe etmiş olacağım. Umarım on günde güzel sonuçlar alırım. Ve ben on günde güzel sonuçlar alacağımı düşünüyorum. Ve ben böyle dans videolarını da çok seviyorum. Pamela'da da yapmıştım dediğim gibi. Onda da dans videolarını aşırı beğendim. Evet biraz yoruyor ama çok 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 eğlenceli. Eğer o videomu da izlemediyseniz buradan izleyebilirsiniz. Dediğim gibi o programı da yapmanızı, yani benim hazırladığım programı yapmanızı da tavsiye ederim. Onda da çok çok güzel sonuçlar almıştım. Zaten ben dans etmeyi sevdiğim için bana böyle çok spor gibi de gelmiyor açıkçası dans. Geçip böyle aynanın karşısında da dans ediyorum. Son ses müzik açıp böyle kulaklığı takıp. Beni aşırı aşırı motive ediyor bu da. Ben bu egzersizde evet yine vücudumu ölçeceğim. Ama Caroline'in videosunda dediğim gibi çok böyle ölçümlere takılmak yerine gerçekten kendimi aynada nasıl değiştiğimi görmek istiyorum. Bu beni daha çok motive ediyor. Çünkü vücudum şu an ilk başta bu spora başlamadan önce ve şu anki hali o kadar farklı ki yine beni uzun süredir takip edenler ne demek istediğimi anlayacaktır. İlk başta yaptığım Chloe'nin challenge'ıyla şu anki halim çok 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 farklı. Ve ben aynaya baktığımda gerçekten kendimi daha çok seviyorum. Yani evet önceden de seviyordum ama insan böyle bir vücudu değiştikçe, böyle bir değişimler, güzel olumlu sonuçlar aldıkça yani insana böyle bir özgüven geliyor. Hiç şaka yapmıyorum. Bilmiyorum açıkçası ben de öyle. Bir de ben değişimi gördükçe daha çok hırslanıyorum. Daha çok yapmak istiyorum. Hani daha iyi olsun. Hep daha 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 iyiye odaklanıyorum. Bence siz de kesinlikle hayatınıza sporu dahil edin. Spor insanın hem zihnini açıyor hem böyle, yani bilmiyorum, bana çok iyi geliyor spor yapmak gerçekten. Hani böyle moralim bozuk olsun, şey olsun, böyle bir iki spor yapayım gerçekten Böyle oh diyorum. Yani oh, gerçekten insanın hayatta böyle bir şeylerle uğraşması. Bilmiyorum, benim hoşuma gidiyor. Ben seviyorum. Bence herkes hayatına gerçekten sporu dahil etmeli. Diyorum ki ben neden daha önce başlamamışım bu kadar. Gerçekten pişmanım. Ya ve spor öyle bir şey ki insan yaptıkça yapası geliyor. Ve yine dediğim gibi insan aynada böyle görüntüsünün değiştiğini gördükçe daha çok hırslanıyor. Yani ben de böyle oluyor açıkçası. Demem o ki ben evet yine merak edenler için belimi ölçeceğim. Yine alt karnımı ölçeceğim. Önemli olan baştaki görüntümle gerçekten onuncu gün görüntüsü arasında ne kadar fark var onu görmek istiyorum. Ölçümlere çok takılmayın. Tartıya çok takılmayın. Ben santim olarak bazen incelmemiş görünsem bile aynaya baktığımda diyorum ki hmm, evet bende bir değişiklik var ve bunu fark edebiliyorum. Bence sayılara, rakamlara çok böyle takılmanızı asla tavsiye etmiyorum. Hele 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 böyle vücut yapmaya çalıştığınızda kilonuza hiç takılmayın. Bir şey olabilir. Evet sizin yağdan gidebilir ama kasınız daha fazla olduğu için kilonuz daha fazla çıkabilir. Ya da şey diyebilirsiniz, of neden bu kadar yavaş kilo veriyorum? Ben kilo verme olarak şeyinden bahsetmiyorum ama böyle vücut yapmaya çalışan insanlar için konuşuyorum. Böyle karın kasıdır, kalçadır. Onlar için konuşuyorum. Dediğim gibi yine de merak edenler için ölçeceğim. Zaten belim inceliyor. Evet daha da inceliyor. Sporları yaptıkça daha ne kadar incelir? Onun için pek bir şey diyemiyorum. Evet incelir ama bu on günde wow'luk bir değişim beklemeyin. Siz daha çok kiloluysanız evet wow'luk bir değişim görebilirsiniz. Ama yeterince inceldiyseniz vücut bazen de şey diyor. Evet ben biraz bunu koruyayım. Daha sonra ilerledikçe evet biraz daha incelir, incelirim diyor. <laughs> İncelir, incelerim, incelir. Ay konuşamam. <laughs> Neyse siz anladınız beni. Şimdi ilk ben vücudumu göstereyim. Daha sonra ölçümlerimi yapayım. Daha sonra da artık spora başlıyorum. Evet bir de böyle göstereyim. Yani şu an hiç karnımı içeriye çekmiyorum. Nasılsa o şekilde gösteriyorum. Ki bence farkı daha iyi görebilirsiniz diye. Benim altmış altı santim. Karolin'de altmış beşe düşmüştüm. Nasıl bir santim şey oldu bilmiyorum. Gerçi bu da bir santim gün içindeyim şu an, bir şeyler yiyip içiyorum ya. Onun da etkisi olabilir diye düşünüyorum. Şimdi bir de alt karnımı ölçeceğim. Alt karnımda seksen bir santim. O zaman ben şimdi daha fazla vakit kaybetmeden hareketlere başlıyorum. Evet, dans videosunu yaptım.
Dans videosu bitti. Ay ben de bittim ama eğlenceliydi, güzeldi. Güzel ter attım ve eğlendim de. Dans videosunu çekmek istemedim çünkü hızlandırsam koyacağım müzikle yaptığım hareketler pek bir anlamı olmayacak. O yüzden dans videolarını koymayacağım büyük ihtimalle. Koymamaya karar verdim ama tabii bana <laughs> belli de olmaz. Şimdi karın egzersizlerine geçeceğim. Karın egzersizleri de on beş dakika. Uh, yoruldum ve güzel terledim açıkçası. O zaman şimdi ben karın egzersizlerine geçiyorum. Evet, karın hareketleri de bitti. Ben karın hareketlerini de açıkçası bayağı beğendim. Bu video için, yani bu karın videosu için bir tek şunu söyleyebilirim. Bazı hareketleri çok tekrarladığı için bu biraz beni sıktı açıkçası. Ama genel olarak baktığımda hareketler gerçekten çok çok güzel. Karnınızın çok iyi çalıştığını hissedebiliyorsunuz. Bu karın hareketlerinde de asıl önemli olan karnınızı aslında ne kadar sıkı içine çekerseniz, ne kadar sıkarak yaparsanız etkisini o kadar daha iyi görüyorsunuz ve karın acısını daha iyi hissediyorsunuz ve bu da bence herkesi motive ediyordur. Yani açıkçası beni gayet motive ediyor. İlk gün böyleydi. Ben şu an çok memnunum ilk günün hareketlerinden. Dans olsun, karın hareketleri olsun. Yani ben bayağı beğendim ikisini de. O zaman diğer günlerde tekrardan görüşmek üzere. Evet, bugünkü videosu aşırı zordu. Yani beni bayağı zorladı. Onun nedeni aslında şu: hareketleri hiç ara vermeden yaptı ve hareketlerin hepsi bir dakikaydı. Dediğim gibi hepsini arka arkaya hiç böyle on saniye, beş saniye, otuz saniye ara vermeden yaptı. Bu beni biraz zorladı açıkçası. Ama yine de şu an kendimi çok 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 iyi hissediyorum. Bence şu zamana kadar en güzel yaptığım videosu buydu diye düşünüyorum karın açısından. Dediğim gibi gerçekten aralıksız yaptığı için etkisini daha iyi hissettim. Ki ben Pamela'da da böyle alışmıştım. Gerçi Pamela bir dakika yapmıyor ama otuz saniye yapıyor hepsini. Medi'nin bir dakika yapması işte o beni biraz zorladı. Ama çok güzeldi hareketler. Bugünü de bitirdim. O zaman diğer günlerde tekrardan görüşmek üzere.
Evet, bugün son günü yaptım. Yarın sabah vücudumu falan ölçeceğim. Vücudumu göstereceğim. Hareketleri yaptıktan sonra hemen vücudumu ölçtüğümde ya da gösterdiğimde hareketlerden sonra ister istemez biraz şişlik olabiliyor. Bu da hem görüntüye hem de bazen ölçümlere de yansıyabiliyor. O yüzden ben sabaha bıraktım artık diğer işlemler için. Bugün biraz başım ağrıdığı için dans hareketlerini yapamadım. Sadece karın egzersizlerini yapabildim. Şu an saçım falan dağınık ama yapacak bir şey yok. Zaten duşa gireceğim. O zaman yarın ölçümler için tekrardan görüşürüz. Evet, tekrar karşınızdayım. Sonuçları göstermeden önce biraz konuşmak istiyorum açıkçası. Medi'nin hareketleri güzel fakat beni şey çok sıktı mesela. Hareketlerin hepsini set set yapıyor. Yani bir videoda sürekli hareketleri değiştirmiyor. Atıyorum beş tane hareket yapıyor ya. Bu beş hareketi işte bitiriyor, tekrar aynısını yapıyor. Tekrar bitiriyor, tekrar aynısını yapıyor. Bu açıkçası bana biraz sıkıcı geldi. Çünkü diğer yaptığım videoların hiçbirinde böyle set şeklinde yapmadığım için biraz garip de geldi bana açıkçası. Şey de diyebilirsiniz, hani diğerleri çok mu farklı yapıyor, ama benim demek istediğim o değil. Set set şeklinde bir videoda sürekli aynı hareketleri yapıyor olması. Bunun haricinde de başka söyleyebileceğim bir şey yok. Her gün dans hareketleri yapamadım. Yani bazı günler yapamadım, birkaç gün. Ama genel olarak dans videolarını yaptım. Dans videoları da gerçekten çok tatlı ve çok eğlenceli. Karın egzersizleri zaten güzel. Ben bayağı beğendim. Dediğim gibi bir tek o aynısını yapması biraz beni şey yaptı. Ama güzeldi. Yani sonuçlar için açıkçası heyecanlıyım. O zaman şimdi ben sonuçlarına geçiyorum. Bakalım ne kadar fark var. Yani bilmiyorum ki ne kadar fark görebiliyorsunuz. Ama ben yine de bayağı görüyorum böyle buradaki kaslarımın oluştuğunu. O zaman şimdi ölçümlere geçiyorum. Belim altmış altı santimdi. Belim altmış dört santim. Alt karnımı ölçeceğim. Alt karnımda seksen bir santimdi. Alt karnımda yetmiş yedi santim. Yani alt karnımdan dört santim gitmiş. Ben dediğim gibi ölçümlere çok takılmıyorum açıkçası. Önemli olan aynadaki değişimim ve ben bunu yine gün geçtikçe görüyorum. Dediğim gibi zaten ben düzenli olarak artık spor yapmaya da başladım. Spor yapıyorum bayağı uzun süredir. Ama tabii bu alt karın kısmı gitmesi gerçekten çok zor. Santim olarak gidiyor ama yani görüntü olarak çok kolay gitmiyor. Öyle saçma garip bir durum da var. Yani bunun nedenini asla çözemedim. Gerçekten alt karını götürmek çok zor bence. Ama ben şu an sonuçlarından memnunum. Eğer siz de yaparsanız aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. O zaman diğer videoda tekrardan görüşmek üzere.